Ağaçları donatan renk renk çiçekler bereketli bir hasadı müjdeliyor.
Şahane bir çiçek var. Bunun yarısı tutsa zaten e, kafi.
Çanakkale'nin Lapseki ilçesi meyve üretiminin yoğun yapıldığı merkezlerden biri.
E, Lapsekimizde güzel meyveler var yani. Hem lezzetli hem güzel.
Bahçelerinin bakımlarını yapıp sezona hazırlanan üreticiler ilkbaharda ağaçların yoğun çiçek açmasıyla rahatladı.
Çiçeklenme döneminde attığımız ilaçlar güzel. Yani ne bileyim, mahsul bu sene iyi gibi duruyor yani.
İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ali Kaçan, Lapseki'nin Çanakkale'nin en büyük meyve üreticisi olduğunu vurguladı.
Çanakkale'nin en büyük üreticisi Lapseki. E, tabiri caizse Çanakkale'yi birinciliğe taşıyan şeftali nektarin açısından üretimi sağlayan Lapseki. Üreticilerimiz bilinçli. Lapseki'de bahar geldi. Sıcaklıklar arttı. Ürünlerimiz gerçekten güzel. Az önce üreticimizin de dediği gibi şu çiçeklerin yarısını tutsa zaten insanlara muazzam bir gelir kaynağı sağlayacak.
İlçede coğrafi işaretli ürünler yetiştirildiğini aktaran Kaçan, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerinin sahada üreticilere her konuda destek olduğunu sözlerine ekledi.